Rusya Savunma Bakanlığı, Karadeniz'de bulunan Rus donanmasına bağlı denizaltıdan Ukrayna topraklarına seyir füzesi fırlattığı anlara ait görüntüleri paylaştı. Füzelerin Ukrayna topraklarında hangi noktaları vurduğu ise henüz bilinmiyor. Rusya Ukrayna'yı seyir füzeleri ile vurmaya devam ediyor. Rusya Savunma Bakanlığı, Karadeniz'de bulunan Rus donanmasına bağlı denizaltıdan Ukrayna topraklarına seyir füzesi fırlattığı anlara ait görüntüleri paylaştı. Bakanlık tarafından yapılan açıklamada, özel askeri operasyon çerçevesinde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin askeri altyapısına yönelik bir saldırı daha gerçekleştirildiğini belirtilerek, Karadeniz filosuna bağlı denizaltıdan, Ukrayna topraklarında belirlenen kara hedeflerine Karadeniz'den 2 kalibre seyir füzesi fırlattı, denildi. Füzelerin Ukrayna topraklarında hangi noktaları vurduğu ise henüz bilinmiyor.